Merhaba, ben DeFactoFIT uzmanlarından diyetisyen Ahmet Han Karakoç. Bugün sizlere soğuk havalarda cilt sağlığını nasıl koruyabileceğimizden ve beslenmemizde nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Cildimiz neden soğuk havalarda zorlanır? Soğuk havalarda cildimiz daha çabuk kurur, çatlar ve hassaslaşır. Bu durumun önüne geçmek için doğru besinleri tüketmek çok önemlidir. Peki bu konuda neler tüketmeliyiz? Öncelikle A, C ve E vitaminleri ile omega üç yağ asitlerinden zengin besinleri soframıza yer etmeliyiz. A vitamini cildimizi yeniler, havuç, tatlı patates ya da ıspanak tüketerek vücudumuza alabiliriz. C vitamini kolajen üretimini destekler, cildimizi daha esnek hale getirir. Portakal, kivi ya da biber çok iyi kaynaklardır. E vitamini ise cildimize ihtiyacı olan antioksidanın desteğini sağlar. Avokado, badem veya fındık yemeyi unutmayalım lütfen. Omega üç yağ asitleri cildin nem dengesini korur. Balık, ceviz veya chia tohumlarını mutlaka beslenmemize eklemeliyiz. Su içmeyi unutmayalım. Kışın genelde su içmeyi ihmal ederiz. Ama cildimizi içeriden desteklememiz çok önemlidir. Günde en az sekiz bardak su içmeye özen göstermemiz gereklidir. Kışın su tüketimimizi azalttığımız için bunu şu şekilde kurtarabiliriz. Bir termos ya da bir kap taşırsak yanımızda su tüketimimizi arttırırız ve sürekli gözümüzün önünde bulunduğu için de onu daha fazla gördüğümüz için tüketimimizi arttırmış oluruz. Bazı alışkanlıklar cildimize zarar verebilir. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklar cildi kurutur ve erken yaşlanmasına neden olabilir. Bu alışkanlıklardan uzak durmak cildimiz için büyük bir iyilik olacaktır. Dışarıdan destek de şart. Sadece doğru beslenmek yetmez, dışarıda da desteklemek çok önemli. Soğuk havalarda dışarıya çıkmadan önce mutlaka bir nemlendirici kullanmak gerekir. Ayrıca rüzgara karşı cildimizi koruyacak şekilde giyinmeye de özen göstermeliyiz. Son olarak cilt sağlığımız genel sağlığımızın bir aynasıdır. Cildimize iyi bakmak için bu önerileri uygulayabilir, daha spesifik tavsiyeler için de bir diyetisyene danışmanızı öneriyorum. Hepinize sağlıklı ve güzel bir cilt diliyorum. Görüşmek üzere.